İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım bir kova burcuna bakacağım. Bakalım kovalarda neler var neler yok yorumlayalım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün arkadaşlarım yirmi iki şey tarihi yirmi iki Ocak ve Pazar günü. Bakalım kovalar sizlerde neler var. Şöyle siz de fincanınızı görün. Evet, içiniz aydınlanacak. İnatlaşmanız hiçbir şeye yaramamış. Yani bir kişiyle mi, sevdiğinizle mi, eşinizle mi, ev sahibiyle mi, artık pazarlık konusunda mı inatlaşmanız hiçbir işe yaramamış, yenilmişsiniz. Yani bir inatlaşma sizde kalmış. Ee, inatlaşmasının, e, inatlaşmanın bedelini ödüyorsunuz diyeyim. Yani fazlasıyla bedel ödemişsiniz. Üçlü konuşmalar yapacaksınız. Misafirleriniz çok fazla. Geleniniz, gideniniz, seveniniz çok fazla. Sosyalleşeceksiniz biraz. Böyle bir toplantı gibi bir şey yapacaksınız. Aile toplantısı gibi e, bir şeyler yapacaksınız ama hediyeleriyle ailenize doğru gelen bir kişiler var. Eli boş gelmeyecekler. Bunlar gelirlerken eli dolu dolu gelecekler. Küskün, küskünsünüz. Birilerine arkanızı dönmüşsünüz. Telefonları açmıyorsunuz. Ya arkadaşınız, ya sevdiğiniz, ya eşiniz, tamamen onu gözden çıkartmışsınız artık. Kalp de kırmak istemiyorsunuz. Israrla bir arayan bir kişi var sizi. Bir açıyorsunuz, bir açmıyorsunuz. Ya da hiç açmayın ya da tamamen açın. Bu kişi kendi kendine e, bu sefer e, açtı diye umutlanıyor diyeyim. Uzun bir yolunuz var. Gitmek istediğiniz işle alakalı gidebilirsiniz ya da gezmeyle alakalı gidebilirsiniz. Önünüzde uzun bir yol var. Sizi ödüllendirecekler. Yani işle alakalı. Çalışanlar için bunu söyledim. Ödüllendirecekler. Ya yerinizi değiştirecekler ya yüksek böyle bir parasal anlamda bir yere çıkartacaklar. O, o zaman sevineceksiniz işte. Çok fazla güler yüzlü olduğunuz için, hayır diyemediğiniz için üstünüze çok yükleniyorlar. Hem kendinizi ezdiriyorsunuz hem de yani eşinizi ezdiriyorsunuz. Yani hem cebinizdeki parası, paradan da oluyorsunuz. Yalnız sizin üstünüzde bir okunmuşluk var. Bakın şimdi göstereceğim. Şu harfleri görüyor musunuz? Sizin üstünüzde yüksek ihtimal bir okunmuşluk var. Ya okuyorlar ya da bir şeyler yaptırmışlar.
Ayrılmak için okutmuşlardır, barışmak için okutmuşlardır, işinizin gücünüzün bozulması için okutmuşlardır, yaptırmışlardır. Yani bir şeyler var. Hep sizi böyle kendinden üstün gören bir kişi var. Bundan uzaklaşacaksınız. İyice böyle ezme olayına girmeye başlamış. Bu kişiden böyle yavaş yavaş elinizi ayağınızı çekeceksiniz. Ama gözünüz kulağınız gene de bir yerde atıyor. Kalbiniz farklı, beyniniz farklı, bedeniniz farklı yerdesiniz. Bir ev hevesiniz var sizin. Ev alma ya da yaptırma gibi. Yani bir ev şu an havada kalmış, bekleme süreci var. Bunun da dört ay sonra, dört ay sonra dediğim şu ocağı saymayın, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Mayıs, Haziran'a doğru bir ev sahibi olacaksınız siz. Ya da yaptırıyorsunuz. Böyle bir mangal partisi gibi bir yere davet edileceksiniz. Yani bu bahçe gibi duruyor. Yani aile ortamı. Hem siz hem onlar böyle bir kalabalık, bayanlı erkekli bir aile olarak e, yapacaksınız. Mutluluktan, sevinçten ya da bir şeyiniz oldu, e, işiniz oldu veya ne bileyim eviniz satıldı. Onlarla beraber sevincinizi, mutluluğunuzu kutlamak için olabilir. Göğsünüzü böyle gere gere işte oldu diye ispatladığınız böyle bir şeyler olacak sizin. Hani olmazdı, bana inanmıyordunuz diyecek bir kişi var. Şöyle tabağınızda görün. Böyle sanki bir açık bir suyun üstünde, berrak bir suyun üstünde kuğu yüzüyor. Böyle bir yapay bir havuzun kenarında çay bahçesi gibi bir yerde oturacaksınız. Burada önemli bir konuşmanız olacak, önemli bir kararlarınız olacak sizin. Tam üç kişi küsmüş size. Üç kişi küsmüşler, küserse küssün diyorsunuz, diyorsunuz sanki. Ama gelip giden de böyle evinize bakan, arabanıza bakan bir kişiler var sizin. Siz bunu az çok tahmin ediyorsunuz. Gelip gidip böyle evinize, arabanıza bakıyorlar, kontrol ediyorlar sanki. Bir yerlerden kaçıp başka bir şehire ya yerleştiniz ya da yerleşiyorsunuz. Hayat değiştirme. Ya evlendiğiniz kişiyi farklı bir şehire taşıyorsunuz ya da işiniz gücünüzü de farklı şehirden, farklı sebeplerden dolayı taşıyacaksınız. Bir uzaklaşma var.
Uzun boylu bir kişi oturmuş sizin hanenizi düşünüyor. Bakın. Ayaklarınıza kapanacak bir kişi var. Ne deseniz yapacak bir kişi var. O kadar zor duruma gelmiş. Yani ne olur affet beni diyecek. Sen ne diyorsan tamam kabulüm de diyecek. Siz de zafer bayrağını sallayacaksınız. Bakın. Yani benim dediğim oldu gibilerinden. Birer birer evinizden, hanenizden bir şeyler dağıtıyorsunuz sanki. Yani bu e, hanenizden bir şeyler dağıtacaksınız. Ya fazlalık bir şeyler var ya da hayır içinde olabilir ama büyükçe bir şeyler. Böyle mobilya gibi, beyaz eşya gibi bir şey dağıtacaksınız. Fazladan vardır, eviniz geniştir. Veya halı falan birilerine, belki de durumu düzgün olmayan bir kişilere, birilerine bir şey vereceksiniz. Sizin böyle açıklarınızı yakalamak için böyle kıskaçlarıyla yakalamaya çalışan bir kişi var. Açığınızı çıkartmaya çalışıyor orta yere. Bir böyle sizi kıskandırma olaylarına girecek bir kişi var ama gerçeği olmayan bir şey olacak. Hani seviyordur veya kıskandırmak istemiştir. Ama bu olaylara girecek bu. Ama siz belki inanırsınız, belki inanmazsınız. Bir anda böyle baş ağrısı çekmişsiniz sanki. Bir anda ara ara sık sık iki üç günde bir tansiyon mu var sizde? Yoksa baş ağrılarını mı çok fazla sık çekiyorsunuz? Eliniz başınızda çıkmış. Bahçeli bir eve doğru gidiyorsunuz. Bu sizin kendi eviniz de olabilir. Yani bahçeli bir ev. Orada geçici olarak da kalabilirsiniz ya da kiralayacaksınız burayı diyeyim. Hala size aşık bir kişi var. Kocaman bir kalp olmuş. Hala unutamamış sizi. Ben bu yükün üstünden kalkarım diyor. Bu uzun boylu bir erkek. Siz beni istediğiniz kadar bitirmeye çalışın ama yenilmeyeceğim diyor bu kişi. Birini engelleyeceksiniz. Çok şansını zorluyor bu kişi. Yani istemediğiniz, sevmediğiniz bir kişi. Ama direkt söylemelisiniz bunu. Yani arama, etme ya da sevmiyorum, istemiyorum, benim evleneceğim bir kişi var diye bunu dobra dobra söyleyebilirsiniz.
Daha çok fazla ilgi ve sevgi isteyen bir kişi var sizden. Ufak bir elinizde bir bıçak var, bir şeyleri keseceksiniz ama pasta mı artık baklava mı bilemeyeceğim ama elinizde bıçakla bir şeyleri keseceksiniz. Nişan pastası da olabilir ayrıca bu. Şimdilik bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlarım.